Kapıyı çalsana ya.
Çaldım ama duymadın.
O benim değil mi?
Evet.
Sende ne işi var?
Depoda buldum. Hani kırık diye atmıştın ya.
Ee?
Acaba benim olabilir mi diye soracaktım.
Ne yapacaksın sen o evi?
Burcu'ya hediye edeceğim.
Vermem.
Ama kırık diye çöpe atmıştın onu. Annem saklamasaydı burada olduğundan bile haberin olmayacaktı.
Ev benim değil mi? Atarım da satarım da sana ne?
Peki sana bunu verirsem evi bana verir misin?
Aman ne yapacağım ben ona, eski püskü bir şey işte.
Eh iyi o zaman ev sende kalsın.
Ee, tamam. Madem o kadar istiyorsun evi alabilirsin.
Güle güle kullan.
Öylesine aldım.
Pulsar! Aa, ne yapıyorlar orada?
Yok işte yok. Alo. Yok bulamıyorum. Aynen dediğiniz gibi. İkinci ağaçtan sonra üç adım ileri, iki adım sağa. Evet efendim biliyorum antika bir dürbün. Taç ve yıldız. Ha bir de broş. Çok değerli olduklarını biliyorum efendim. Merak etmeyin bulacağım. Tabii efendim.
Pulsar, Nihat amca bize yardım ediyor. Sakın onu korkutma, tamam mı?
Yok canım. Korkutu falan yok. O ne güzel bir dürbünmüş öyle. Nereden buldun?
Depodan buldum. Babam dedemin ıvır zıvırları olduğunu söyledi.
Demek ıvır zıvır ha?
Bence öyle değil tabii. Çok güzel bir dürbün. Pırpır abiye hediye edeceğim.
Sakın! Yani o çok güzel. Sen kıymetini daha iyi bilirsin diye söyledim.
Ferhat abi de bilir. O eski şeylerden harikalar yaratıyor. Değil mi Pulsar?
Çağlar, Nihat Bey. Buyurun sofraya gelin.
Gidelim bari.
Hadi Pulsar gel.
Allah kahretsin. O dürbünü almam lazım.
Ne gururlu adam. O parayı hak edeceğim diye sabahtan beri çalışıyor. Yoruldunuz sabahtan beri.
Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Ya yüzünüz de sapsarı, ne olur buyurun oturun dinlenin.
Hı hı.
Aa, ne güzel şey öyle. Korsan dürbünü gibi. Nereden buldun?
Depodan buldu babam, saklamış işte zamanında, ne yapacaksa.
Daha bir sürü şey buldum. Al anneciğim, bu senin olsun.
Nihat Bey iyi misiniz?
Anneciğim.
Nihat Bey. Helal helal. Nihat Bey.
Anne! Kitaplarım nerede ya? Bulamıyorum.
Ne bileyim ben kızım. Nereye koyduysan oradadır.
Yukarı bakın lütfen, yukarı yukarı. Helal helal. Yahu Nermin, adam ölüyor burada.
Ay iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Hah.
Bak, beğendin mi yıldızı? Adına yakışır bir tasman oldu artık.
Çok yakıştı Pulsar.
Baba, ben Pırpır abiye gidebilir miyim? Evi tamir edeceğiz de.
Hadi git bakalım babacığım.
Hadi gel Pulsar, gel.
Güzel yürekli oğlum benim.
Ya. Öyle maşallah.
Ver bakayım bana. Bu ne Çağlar?
Evi buldum.
Bayağı iyi durumdaymış bu. Yarına kadar yepyeni olur.
Gerçekten mi?
Ee, içine ışık da takalım mı bunun?
Yapabilir misin?
Aşk olsun. Sen Pırpır abini hiç tanımamışsın.
Burcu çok sevinecek. Ha, neredeyse unutuyordum. Sana bir şey getirdim Pırpır abi. Nasıl buldun?
Ne kadar güzel bir şey bu Çağlar.
Çok teşekkür ederim. Nereden buldun sen bunu?
Evdeki depodan. Bak Pulsar'ın adı gibi bir yıldız buldum.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim Çağlar'cığım.
Efendim antikaları buldum. Ancak almam pek kolay olmayacak. Hepsi evin deposundaymış. Evin küçük çocuğu fındık fıstık gibi dağıtıyor antikaları. Aslında bir plan yaptım. Bu gece uyurlarken malların hepsini toplayacağım. Merak etmeyin. Uyanamayacak kadar derin olacak uykuları. Size de zahmet oldu.
Olur mu canım, ne zahmeti?
Lütfen bana verin. Ben yerleştiririm.
Ben de bizimkileri çağırayım. Televizyonun başından kaldırabilirsem.
Hı hı. Ha? Ah! İmdat! Alın şunu, parçalayacak beni! Biri alsın şunu! İmdat! Parçalayacak beni, imdat!
Orhan!
İmdat!
Orhan koş!
Biri alsın şunu, imdat! Parçalayacak beni! İmdat!
Pulsar.
Kurtarın beni!
Pulsar.
Hoş!
Pulsar yapma.
İmdat!
Pulsar dur yapma.
Gel, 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 gel.
Gel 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 gel.
Pulsar yapma, bırak.
Özür dileriz, hiç böyle yapmazdı ama ne oldu ki buna?
Sonunda kudurdu işte.
Hayır işte kudurmadı. Bir şey sinirlenmese böyle yapmazdı. Pulsar dur. Pulsar dur dedim sana.
Allah Allah.
Ben içeride yiyorum.
Kulübesine götür babacığım hadi.
Ne oldu ki bu hayvana?
Ne yapıyorsun Pulsar, dur. Sakin ol.
Aman Allah'ım!
Pulsar ne yaptın?
Yeter artık. Bu kadar da fazla. Sen çok fazla oldun Pulsar.
Buyurun. Burada rahat edeceğinize emin misiniz?
Tabii tabii. İnanın açık havada uyumayı çok özledim.
Bakın yemekte olanlar için tekrar özür dilerim.
Hı hı.
Pulsar normalde çok sakin bir köpektir ama biz bu gece ne olduğunu hiç anlayamadık.
Neyse olur böyle şeyler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Size de.
Allah Allah. Ay resmen delirmiş gibi. Bu hiç normal değil Orhan.
Yemek sırasında çok saldırgan davrandı. Sanki Pulsar değil de başka bir köpek gibiydi.
Yarın da böyle devam ederse bir şey yapmamız gerekecek. Allah korusun çocuklara da saldırabilir. Köpek psikoloğu var mıdır acaba? Psikoloğa mı götürsek?
Yok canım, neyse hadi. Şimdi düşünmeyelim bunları, sabah ola hayrola. İyi geceler karıcığım. Ah. Ah.
Pulsar, ne olur avlama. Annem sana çok kızdı. Burada bağlı kalmak istemiyorsan uslu durmalısın. Yoksa sana yardım edemem. Aferin kızım. Canım benim.
Birkaç saat sonra taç bende olacak.
Kızım kaldır kafanı. Tuğçe sana diyorum kızım, kaldırsana kafanı.
Ay çok uykum var benim ya.
Ne uykusu bu kızım, ben anlamıyorum ki. Beşik mi salladın sabaha kadar?
Baba ben bebeklerle oynama yaşımı çoktan geçtim.
O bir deyim kızım. Lafın gelişi yani.
Sen sus ya.
O kadar uyuyacağına kitap oku biraz.
Bana bak.
Çocuklar çok ayıp misafirimizin yanında.
Ziyanı yok Nermin Hanım. Çocuk sesini özlemiştim zaten. İzin verirseniz bugün hastaneye gidip ödeme yapmak istiyorum. Kızımın tedavisine bir an önce başlamaları için.
Lütfen Nihat Bey, tabii ki gideceksiniz, ne izni?
Bahçe işleri...
Yahu bahçe kaçmıyor ya.
Sağ olun. Her şey için çok sağ olun.
Rica ederiz, ne yaptık ki? Aa, kızacağım ama. Tuğçe çok ayıp kızım.
Tuğçe, Tuğçe kızım hadi. Hadi. Ne Allah'ım.
Anne Pulsar'la dışarı gidebilir miyim?
Gidin oğlum.
Hadi gel Pulsar, hoşça kalın.
Nereye gidiyoruz Çağlar?
Biraz daha sabret, çok az kaldı, sakın açma gözlerini.
Tamam ama düşeceğim diye çok korkuyorum.
Merak etme, düşmezsin, ben seni tutarım. Evet, şimdi açabilirsin gözlerini.
Çağlar, inanmıyorum. Bu çok güzel bir ev.
Seninkinin kırılmasına sebep olduğum için çok üzgünüm. Umarım bunu da beğenirsin.
Çok beğendim Çağlar. Bu eskisinden bile daha güzel.
Görürsün sen. Bunu senin yanına bırakmayacağım uzaylı.
Oh, kahve ayıltır inşallah biraz. Sabaha kadar uyuyamadım.
Hayırdır Pekmez anne, bir sıkıntın mı var?
Yok kızım sıkıntım filan. Sizin çomar havladı durdu, onun için uyuyamadım. Tam susuyor, azıcık dalıyorum yine başlıyor.
Buradan da mı doyuldu? Hay Allah. Biz de uyuyamadık Orhan'la ama demek ki bütün mahalleyi rahatsız ettik.
Canım sizle ne alakası var kızım? Ağzını bağlayacak değilsiniz ya. Yalnız hiç normal değil bu. Yani delirmiş gibiydi.
Biz de anlamadık. Çok sakin bir köpektir aslında. Hiç yapmaz böyle şeyler.
Bazı köpekler belli bir yaştan sonra böyle delirirlermiş. Durmadan havlar, sağa sola saldırırlarmış. Sakın sizinkine de böyle bir şey olmasın.
Yok canım. Pulsar mı? Hiç sanmıyorum. O benim şimdiye kadar gördüğüm en akıllı köpek.
Ben bilmem kızım. Siz yine de dikkat edin. Öyle bir gariplik fark ederseniz artık evde tutulmaz o hayvan.
Ay sus Pekmez anne. Pulsar'ı vermek zorunda kalırsak ben nasıl zapt ederim Çağlar'ı? Çok üzülür.
Evet haklısın Nerminciğim.
Hmm. Demek öyle.
Pulsar'la Çağlar çok iyi arkadaş.
İşim bitti uzaylı.
Ne oldu? Nerede eşyalar?
Abi yavaş yavaş hallediyorum. Bazı aksilikler oldu da.
Bana bak, ne aksiliğinden bahsediyorsun sen? Akşam hali olacak dedin, tık yok. Anlaşıldı koçum. Sen bu işi beceremeyeceksin. En iyisi ben bu işi kendi yöntemlerimle halledeyim.
Abi hiç karıştırma sen ortalığı istersen. Ben aile içine girdim. Kendimi de sevdirdim. Kısa zamanda hallediyorum, söz.
Biz bir sefer söz alırız. Sen hakkını kullandın. Olmadı.
Uzaylı Çağlar benimle uğraşmak neymiş görecek. İntikamım acı olacak.
Ne yapacaksın?
Ben değil, sen yapacaksın.
Ben mi?
Herhalde oğlum. Neden çağırdım sanıyorsun seni?
Ben oynamak için sandım.
Of, nelerle uğraşıyorum ya.
İyi de ne yapacağım ben?
Sen bir şey yapmayacaksın.
Of ya, karar ver. Yapacak mıyım, yapmayacak mıyım?
Dur bir dinle. Sen öyle duracaksın. Pulsar da gelip senin kolunu parçalayacak. Nasıl?
Hadi ya, çok biliyorsun sen. Git kendine başka salak bul. Ya da en iyisi kendin yap kendi işini. Pulsar eminim seni daha bir zevkle ısırır.
Ya dur, nereye gidiyorsun?
Gürbüz, şansını zorlama.
Oğlum Pulsar seni ısıracak dediysek herhalde gerçekten ısırmayacak.
Ya ne olacak?
Biz ısırmış gibi göstereceğiz. Onlar Pulsar'ı evden kovacak, Pulsar da benim olacak.
Sinemayı sever misin?
Çok severim. Babam geçenlerde beni bir çizgi filme götürdü. O kadar güldüm ki.
Ben de Buz Devri'ne çok gülmüştüm.
Ben onu izlemedim.
Mutlaka izlemelisin. Sen de çok beğenirsin bence. Bizde D V D'si olacaktı. Gel beraber izleriz belki.
Olur.
Biraz daha büyüyünce belki beraber sinemaya da gideriz.
Ne güzel olur. İyi ki taşındınız buraya.
Bence de. Pulsar nereye? Galiba Pulsar'ın bir yavuklusu var.
Yavuklu ne demek?
<laughs> Hazırlık öyle rezalet bir yıl işte. Aha bak buna bayılacaksın. Ben daha lise birdeydim o zaman. Böyle bir hoca var. Matematiğe geliyor bize. Ama nasıl aksi bir adam, nasıl aksi bir adam. Derste gıkın çıksa bağırıp çağırıp sınıftan atıyordu. Öyle korkunç adamdı yani. Neyse bir gün yine hocanın dersindeyiz. Ama ben de çok hastayım o gün. Annem bir ilaç verdi. Ama meğer o ilacı içince yatıp uyuman gerekiyormuş. Ben ne bileyim. Derse girmeden o ilacı içtim. Kafamı koyduğum gibi uyumaya başlamışım ben. Evet ya nasıl bildin? Aynen öyle bir horlama. Hoca geldi başıma boş dedi. Ben yerimden fırladım. Vallahi hocam dedim ben konuşmuyorum. İnanabi İnanabiliyor musun Tuğçe? Tu Tuğçe? Tuğçe!
Boğaç vallahi konuşmadım ben.
<laughs> Sen yorgunsun galiba. İstersen seni eve bırakayım.
Olur, kusura bakma.
Kalk hadi kalk. <laughs>
Harekete geçiyoruz. Şşt salak köpek. Kızsana. Hadi havlasana. Hadi oğlum, bu yavaş yavaş kızmaya başladı. Acele et yoksa beni yiyecek. Havlasana salak köpek. Hadi kız bize.
Ya oğlum bu böyle olmuyor ya.
Bence de. Bu ne be?
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ah. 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 Ah.
Ne oluyor burada?
Kolumu ısırdı pis köpek.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Kolumu ısırdı.
Bu manyak köpek gelip arkadaşımı ısırdı.
Ah. Ah. Ah.
İnanmıyorum ya.
Ah.
Getir bakayım kolunu.
İstemem, alın köpeğinizi gidin buradan.
Senin bu salak köpeğin delirmiş. Kafayı yemiş.
Ne oldu ki?
Ben her şeyi gördüm. Bu manyak köpek gelip Yahya'yı ısırdı.
Isırdı mı? Pulsar mı?
Evet, delirmiş köpek, delirmiş. Hepimize saldırıp tüm mahalleyi parçalamadan atın o köpeği.
Bence de.
Bence de. Bu yaptıklarını hemen gidip anneme anlatacağım.